HasNa örgütü var Amerika'da, A B D başkenti Washington'da faaliyet gösteren bin dokuz yüz doksan sekiz yılında faaliyete başlamış ve yaklaşık dört senedir yirmi bir Eylül'de Dünya Barış Günü'nde barış elçilerini seçiyor ve dünyada yedi kişi seçildi bu sene. Ben de onlardan biriyim. Afganistan'da e, uzun zamandır savaş devam ediyor ve e, herkes e, savaş mağduru. İşte e, mesela ben savaş mağduruyum, babam savaş mağduru. Birkaç nesil hiç barış biz görmedik Afganistan'da. E, işte benim ve babamın tek ortak noktamız e, o da bar, e, işte savaş çocuğu, ben de savaş çocuğuyum. Bu kadar uzun zamandır savaş devam ediyor Afganistan'da. Ben o yüzden Türkiye'ye gelince e, bu benim gibi e, Türkiye'ye gelen e, diğer kişilere yardım etmek istemiştim. E, ben zaten öğrenci olarak girdim ve benim yurdum belliydi, benim kalacağım yeri belliydi. E, dil eğitimi aldım, e, öğrendim. Ondan sonra tıp okudum ve doktor oldum. Ama benim gibi bu şansı e, bu şansa sahip olmayan bir sürü çocuk vardı, bir sürü kız çocuk vardı, kadınlar vardı. O yüzden e, mülteci olarak giriş yapan kişilerin elini tutayım dedim. E, en azından hani burada e, çok sıkıntı e, çekiyorlar. Ben e, onlara umut olayım diye çalışmalarıma başladım. E, kadınlara işte e, el sanat e, şeylerim, el, el sanat e, faaliyetleri yaptık. E, onlara ilk başta çünkü bana gelen kişiler e, Afganistan'da hiç okuma, e, hiç okula gidemeyen kadınlar vardı. Okuma yazma bile bilmeyen aileler vardı, kişiler vardı. E, onlar için ben e, Türkçe kursu açmıştım ilk başta. E, çocuklara yönelik e, Türkçe, İngilizce işte dil eğitimi, sosyal faaliyetler başlamıştık. E, bu işte hastaneye giden e, kişiler için tercümanlık yapıyordum telefonda. Çünkü biliyorsunuz Türkiye'de sadece Göç İdaresi'nde Farsça tercüman bulunuyor. Onun dışında herhangi bir kurum ve kuruluşta Farsça tercüman yok. E, sosyal uyum çalışmalarımızı başlatmıştık iki bin on sekizde. E, Göç İdaresi'nin desteğiyle, Birleşmiş Milletler Mülteciler Yüksek Komiserliği'nin katkılarıyla e, ve e, sivil toplum kuruluşlarının desteğiyle ve e, barış için küçük adımlar atmış olduk. Dünyada en fazla mülteci bulunduran ülke olarak Türkiye'yi hiç kimse unutamaz bunu. Ve bu kadar biz de sivil toplum örgütü olarak hem kendim öğrenciyken Türkiye'ye geldim, Türkiye'den destek aldım ve okudum. Şu an meslek sahibiyim. O yüzden ben çok minnettarım Türkiye Devleti'ne, çok teşekkür ediyorum ve inşallah barışı hem Afganistan'da hem de tüm ülkelerde görmek ümidiyle.